Kusura bakma Tahir, bekleyemedim, geciktin. Ama ev güzelmiş.
Karıma, oğluma, evime yaklaşmayacaksın dedim sana.
Bir daha gelmem. Gelemem zaten. Oğlumu alıp gideceğim. Tahir, biz bu anı seninle çok yaşadık. Yani bu silah meselesi artık kabak tadı verdi. Yapamayacağını ikimiz de çok iyi biliyoruz. Yapamazsın. Çünkü sen iyi birisin. Mustafa da öyle. Kardeşlerinle sizler iyisiniz. Yapamazsınız.
Abi yapma! Yapma!
Hayatımda ilk kez 8 yıl boyunca bana yaşattığı korkuyu ona da yaşatmak istedim. Bir kere de o acı çeksin istedim.
O adamın benimle ne derdi var? Mustafa'yla, Asiye'yle, Mercan'la, Nazar'la ne derdi var?
Aklıma bir şey takıldı. Soracağım, soracağım, soramıyorum. Nefes. Parfümünü değiştirmiş. Fark ettin mi? Pardon. Bunu fark edecek kadar yaklaşamazsın ona. Unutmuşum. Ben nefes için her şeyi yaparım. Bütün günahları işlerim. Bütün suçları işlerim. Ama sen yapamazsın. İşte bu yüzden nefes senin değil, benim. Seninle de hiç konuşulmuyor. Aslan baba te bu aslan baba te bu Çölden kovulmuş. Çölden kovulmuş. Hikayenin sonu hoşmuş. Hikayenin sonu hoşmuş. Söylenen boştur. Söylenen boş.